Gel. Çocuklar biraz eyle. Merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk. Ne haber? Nasılsınız? Nasılsın? Nasılsın abla? Sen mi yönettiler? Ha, teşekkür ederim. Sağ ol. Peki gel bakalım şöyle. Nasılsın başkanım? İyisin? İyisin. Nasılsınız? Albay Metin.
Çok yavaş çekiyor.
Evet, buyurun.
Sayın Bakanımızı bugün ilimizde ağırlıyoruz. Teşrifleriyle bize güç verdi. Bizi mutlu etti. Başka bir programımız olacaktı, açılışlarımız olacaktı ama maalesef şehit cenazemiz var yine. O gündemimizi değiştirdim. Şöyle 5 dakika bir dinlendikten sonra sizler de yukarıda bir 15 dakikalık bir basın toplantısı yapılacak. Oradan tören yerine gideceğiz. Şehidimizi uğurlayacağız.
Şehidimiz var.
Evet.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Yani hakikaten şehitlerimizin acısı yüreğimize düştü. Tabii biraz sonra kısa bir size bilgi verdikten sonra yukarıda bir daha detaylı sunum yapacağız. Sonra şehidimize son vazifemizi yapacağız. Saygıdeğer valim, değerli milletvekilleri, il başkanımız, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle başımız sağ olsun. Gerçekten burada bir kahraman şehit düştü. Bu vatan için, bu bayrak için minarelerden ezanlar ilelebet okunsun diye burada bir şehidimiz, Allah kanı kanı rahmet eylesin. Toprağa düştü. Ruhu şad olsun. Tabii bütün başta ailesinin olmak üzere bütün milletimizin başı sağ olsun diliyorum. Tabii bizim burada temel atma merasimimiz vardı. 4 tane tesisin temel atacaktık ama inşallah bunu seyredeceğiz. Başka bir zaman şehidimizin cenazesi merasimine katılacağız. Onun için çok kısa bir sizlere konuşma yapmak istiyorum. Tabii Osmaniye'yi biz gerçekten çok seviyoruz. Sağ olsun valimiz, milletvekillerimiz, il başkanımız yatırımları çok sıkı takip ediyor. Mecliste zaten. Başkanım siz de şöyle gelin.
Netice itibariyle Osmaniye için ne yapıyorsa yapmak bizim de boynumuzun borcu. Dolayısıyla ben tabii bugün gelirken 18 tane müjdeyle geldim. 68 milyon TL. Bunlar kitapçıkta var müjdeler. Detayına girmeyeceğim. Böylece biliyorsunuz bu 68 milyonluk 18 müjde. Daha önce geldiğimde de 50 müjde vermiştim. 142 milyon. Böylece toplam 68 müjde de 210 milyon TL ile burada gerçekten biz büyük yatırımlar yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Onu özellikle vurgulamak istiyorum. Bugünkü 18 müjdede 6 tanesi DSİ müjdesi, 8 tane ormanın, 3 tane Doğa Koruma Milli Parklar ve bir tane de Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün müjdeleri var. Zaten genel müdürlerimiz de burada. Biz bakanlığı bütün elemanları kapattık, bakanlık kapısını. Hepimiz buradayız. DSİ Genel Müdürümüz, Orman Genel Müdürümüz, Meteoroloji Genel Müdürümüz, Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürümüz ve bölge müdürlerimiz, daire başkanlarımız hepsi burada. Onu özellikle vurgulamak istiyorum. Tabii burada DSİ gerçekten büyük yatırımlar yapıyor. İnşallah bu sene ve 2016, 17, 18, 19'u biz Orman Su İşleri Bakanlığı açısından Osmaniye'de yatırımlarda hamle yılı ilan ediyoruz. Ne gerekiyorsa yapacağız. Zaten vekillerime de ben söz vermiştim. Dolayısıyla inşallah birlikte güzel hizmetler imza atacağız. DSİ'nin bugün temel atacaktık ama tehir ettiğimiz Düziç'te Karacören Barajı ve sulamasını. Ayrıca merkezde Kuşaklama Kanalı ikinci kısım inşaatı, Düziçi'nde Atalan Deresi ıslahı, merkezde Karaçay Deresi ıslahı üçüncü kısım, Osmaniye'de Kadirli, İnce Halik, Aktaş ve Domuz Dağı dereleri ıslahı, bir de Bahçe ilçe merkezi o Horuçayı ıslahı, bu 6 tane müjde bunları yapıyoruz. Yani temel atmadık ama şu anda başlayacak, devam edecek bunlar. Orman teşkilatımızın müjdeleri var. Burası ormanlık alan açısından zengin. Fakat bozuk orman alanları var. Hatta biz bugün eğer merasim yapabilseydik, Kadirli ilçesi Yoğunluk Mahallesi'nde gelir getirici 1000 dekarlık alanda defne ve bunu her birisine de 1100 adet fidan dağıtarak her birisine de 10 dekarlık alan vererek mahalledeki, köydeki vatandaşlarımıza bir çalışma yapacaktık. Ayrıca gelir getirici türlerden merkez ilçe Serinova Mahallesi'nde özellikle burada da 30 dekar alanda ceviz fidanı dikip her bir aileye 1100 metrekarelik yer vereceğiz ve her birisine de 20 fidan bütün mahalledeki hane başına 20 fidan dağıtacaktık ama bunu inşallah arkadaşlarımız, bölge müdürlerimiz bunu dağıtımı daha sonra cenaze merasiminden sonra yaparlar diye düşünüyorum veya başka bir Dolayısıyla Orman Teşkilatı'nda 8 müjdesi var. Burada 3250 dekar alanda ağaçlandırma tesisi, 2000 dekar alanda toprak muhafaza tesisi yapılacak bu yıl. Ayrıca bu yıl 2 milyon 717 bin adet fidan üretilecek ve 9000 TL Orköy kredisi desteği vereceğiz. Ayrıca 8 köyde 370 dekar alanda gelir getirici türden, yani bunlar şöyle gelir getirici tür dedim, ceviz, badem dikiyoruz. 3 yıl bakım bütün masrafları bize ait parselliyoruz. Vatandaşa kura çekip dağıtıyoruz. Geliri tamamen vatandaşa ait olacak. Ayrıca buradaki orman yolları vesaire 20 kilometre yeni yol, 20 kilometre büyük onarım, 30 kilometre üst yapı ormanda, 35 kilometre sanat yapısı tesis edecek bu yıl. Ayrıca 2016 yılında orman yangınları mücadele kapsamında 40 kilometre yeni yol yapacak. Doğa koruma milli parklarının da 3 tane müjdesi var. Meteorolojide bir müjdesi var. Kadirli'de Karatepe köyünde bir adet otomatik meteoroloji gözlem istasyonu kurdu. Bu daha önce verdiğim 50 müjdenin 36 tanesini tamamlamışız. Bu sayfası var. Detayına girmeyeyim çünkü biz 11'de cenaze merasimi olduğu için kitapçıkta var. 14 tanesi devam ediyor. Bunların da özellikle 14 tanesi devam ediyor. Burada dere ıslahlar, barajlar, göletler, bu sulamalar devam ediyor. Bu 14 tanesi. Özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Bugün bir müjde daha vermek istiyorum. Biliyorsunuz Akdeniz bölgesinde Akdeniz GEP adıyla muhteşem bir projeye imza attı. Sayın Başbakanımız talimat verdi. Osmaniye'nin de dahil olduğu biliyorsunuz. Burada Akdeniz bölgesinde 3725 tesis 2019 yılı sonuna kadar tamamlanacak. Bütün Akdeniz bölgesinde 37 milyar TL'lik bir yatırım yapılacak. Yani bu çerçevede Osmaniye'ye ne yapılacak derseniz, Osmaniye'de 9 tane baraj ve gölet, 12 tane sulama tesisi, 1 adet içme suyu temin tesisi, 62 adet dere ıslahı, 1 adet dere ıslahı kapsamında bir köprü, bir şehir ormanı kuracağız. 6 tane bal ormanı, 8 mesire yeri, 3 adet tabiat turizmi etkinlik alanında çalışma yapacağız ve 12 adet meteoroloji otomatik ölçüm istasyonu kuracağız. Peki bunların ne faydası olacak derseniz onu da söyleyeyim. Sonra da konuyu toparlayalım. Bununla 374.030 dekar arazi tamamen modern sulama açıyoruz.
Ayrıca bunun şu faydası var. Buradaki çiftçilerin cebine her yıl ilave olarak, zirai gelir olarak çiftçilerin cebine girecek olan yıllık 386 milyon TL her yıl ilave gelir getirecek. Ayrıca 342 bin kişiye ilave içme suyu temin edeceğiz. Ve 2729 dekar arazinin ve 42 yerleşim yerinin taşkınlardan koruyacak bütün dereleri ıslah edeceğiz. Ayrıca 277 bin dekar arazide ağaçlandırma çalışması yapacağız ve 35 milyon fidanı toprakta buluşturacağız. Bunun dışında 1760 dekarlık alanda vatandaşa gelir getirecek, insanı yaşat ki devlet yaşasın mantığıyla vatandaşa bozuk orman alanlarında gelir getirici bir takım fidanlar ekerek bugün dağıtım yapacaktık ama nasip olmadı. Badem, ceviz, dut, defne gibi bunları dikeceğiz. Hatta trüf mantarı üretim ormanı oluşturacağız. Bunların tamamen gelirleri vatandaşa ait olacak. O da zaten şehitler ölmez biliyorsunuz. Bu bizim anlayışımızda, dinimizde şehitler ölmüyor. Hatta Cenab-ı Allah mealen ayet-i kerimesinde siz Allah yolunda öldürenlere ölüler demeyin. Onlar diridir. Biz onları bir şekilde rızıklandırırız. Siz onu sezemezsiniz buyuruyor. Dolayısıyla onlar şehitler ölmez. Biz de bu inançtayız. Ama biz şimdi son vazifemizi yapacağız burada. Ben teşekkür üzere de vaktimiz tamam olduğu için değil mi? Vakit kalmadı.